Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün güzel bir örgü modeli yapacağız yine beraber. Her örgüye yakışabilecek güzel bir örgü modeli. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. Ben size anlatırken üç buçuk numaralı şişle anlatacağım. İlmek sayılarımızı iki ve katları olarak hesaplıyoruz. İki tane de kenar ilmek oluyor. Şimdi sizinle beraber ilk ben ilk önce bir parçada başladım. İlmeklerimi attım ve arkadan hepsini düz il-, ilmek ördüm. Şimdi modelimin ön tarafındayım. Modelimin ön tarafında ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ve iki ters ve iki düz örüyorum. Bu başlangıç olduğu için iki sıra iki ters iki düz örüyorum. Modelimde iki ters iki düzüm sadece bir sıradan, arka sıradan oluşuyor. En sonlara da iki tane ters getirdim. Ve arka taraftan da gördüğümüz gibi örüyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane düz, iki tane ters. Düzleri düz örüyoruz. Şimdi modelimizi zeminle oluşturduk. Başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ördüm. İpimi arka tarafa aldım arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada birinci değil ikinci yerden şöyle bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde. Ve iki tane tekrar düz. Onun yanından da bir, iki. Belli oluyor yerimiz zaten. İkinciden şöyle tekrar bir ilmek çıkarttım. İki tane burada arttırmamı yaptım. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Düzün hemen yanından bir ve ikinciden, ikinci delikten şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar hemen yanı başından bir ilmek daha çıkarttım.
İki, bu sırada iki tane arttırma yapmış oldum. Şöyle hafif uzatıyorum ve yine aynı birden değil ikinciden bir tane ilmek çıkarttım ve ondan sonra bu ters örgülerimiz sıra sonuna kadar, modelimiz bitene kadar hep böyle ters olarak ilerleyecek. Şimdi arka taraftayım. Arka taraftayım. İlk ilmeğimi aldım ve iki tane düzüm var burada. İpim arka tarafta. Bu topladığım ilmeği örmeden alıyorum. Şu ortadaki iki tersimi örüyorum. Burada biraz hafif, eli sıkı olanlar için biraz bol örerseniz ön taraftan toplarken rahat olur. Burada iki düz, ip benim tarafımda, örmeden aldım. İki ters, tekrar örmeden aldım. Arka sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi modelimizin ön tarafındayız. Ön tarafında yine iki tersimiz. İpimi arka tarafa alıyorum. Bakın bir, iki, üç ve dört ilmeğimi şu şekilde bir arkadan topluyorum. Bırakmıyorum. Biraz uzatıyorum şurada ve bu bir, iki kere topluyorum. Bir arkadan, bir de önden topluyorum. Bir de bu şekilde topluyorum ve ipim ayrıldı. Bırakıyoruz. Bakın. Tekrar göstereyim. İki arttırma yapmıştım. İkisini de kestim. bir, iki, üç, dört tane ilmek. Şöyle içinden bir ilmek uzattım ilmeğimi. Tekrar önden, önden de bir kere daha ilmek çıkartıyorum.
Gayet kolay ve çok hoş duruyor. Bol ördüğümüz için bakın çok rahat döndürebiliyoruz. Şimdi arka sıradan modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Arka sırada hep aynı işlem değişmiyor. iki düz, iki şu topladıklarımı tekrar ters örgü. Yine modelimizin ikinci modelimize başladık. Birinci modelimizi bitirdik. Yine bu arkadan modelimizin ikinci modelimizin başlangıcı. Bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Bir, iki ters. Buradan bir ve şu ikinciden bir ilmek çıkartıyorum. İki tane düz. Tekrar aynı yan tarafından da çıkartıyorum. Aynı işlemleri yapıyoruz. Bir ve iki. Şöyle uzatıyorum. İki tane ters örgü. Arkadan yine aynı şekilde modelimizi şimdi hep tekrarlıyoruz. Topladığım ilmeği örmeden aldım. Diğer ikisini örerek aldım. Yine bir tane örmedim.
Bakın modelimiz ortaya çıktı. Şöyle küçük çanlar gibi de güzel bir örgü modeli. Her örgüye de gideceğini düşünüyorum. Büyük, küçük, bütün örgülerde rahatlıkla kullanabileceğiniz arkadan görünüşü bir örgü modeli. Daha önce şöyle bir parçada çalıştım. Bu ipim biraz daha ince. Duruşu bu şekilde. Kalın ipte daha farklı durdu. Daha çok kendini gösterdi gibi. Şiş numara üç buçuk numara. İkisinde de gayet güzel durdu. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.